Evet sevgili dostlar, milli mücadeleden herkese merhabalar. Letonya'ya karşı oynuyoruz bugün. Mutlak kazanmamız lazım değil mi?
Mutlaka mutlaka kesinlikle.
Neden mutlaka?
E çünkü iki maçta üç puanımız var. Hırvatistan'a yenildik en son, hatırlar mısın? Mart, Mart'taydı.
Hırvatistan'ı yenmemiz normal bence. İyi bir takım Hırvatistan.
Evet tabii.
Ama yani mutlak kazanmamız gereken mücadele.
Top çok güzel geldi bana hocam. Top.
Evet, kaliteli bir top.
Saha biraz tırt.
Sağ
Saha bizim Yeni Bosna Spor'un sahası gibi.
Ferdi sol bekleme.
Bu çocuk da ne olduğunu şaşırdı yemin ediyorum ya.
Ne yapıyorsun Umut?
Hocam kırmızı kart penaltı, üç tane korner.
Hocam ayıp değil mi şimdi Umut'a?
Umut Nayir.
Olamaz. Kendisini biz seviyoruz Beşiktaşlı olarak çünkü Galatasaray'a bir kafa golü var ya, galibiyet getirdi bize sağ olsun.
Caner'in ortasıyla.
Doğru.
Sağ kaleci de Mert'miş. Maça da çok hakimiz.
Hakan'a bak ya, sen geçen hafta Şampiyonlar Ligi finali oyna.
Ama ben Mert'i kaleye almazdım. Bak bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum.
Kim alırdın?
Son Konya maçından sonra bilmiyorum ama herhalde.
Doğru. Uğurcan var abi. Uğurcan al ya.
Uğurcan var mı ki?
Var.
Aha.
Çok güzel be.
Arda.
Arda.
Üf!
Oh be!
Oo.
Oğlum arkası otopark yalnız.
Arkada otopark var ya.
Otoparka gitti top ya.
yirmi bir.
Güzel vurdu be. İyi düşündü hocam.
Canım benim. Helal olsun Arda'cığım sana. Ne yapsan yakışır. Fena değilmiş.
Fena değilmiş ama.
Tam dönmemiş hocam.
Evet dövmemiş dövmemiş.
Kardeşim bu ya bunu denemesi de önemli bir şey.
Rüzgar yoksa demek ki. Deneyecek.
Gerçekten arkası yalnız şey İspark.
Branda sermişler bir de.
Otopark ya.
İspark oğlum arkası. Ya ben...
Ne bekledik be arkadaş bunun bağcık bağlamasını?
Kardeşim bağlayamıyorsan futbolcu olma.
Abi olma abi ya. Bir kramponu beş dakikada bağlayamayacaksan artık yani.
Ulan ne bağladın be ağacını be.
Ananı avradını ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Niye biz bunu bekliyoruz ki?
Hakem de izliyor. Bekliyoruz lan adamın ayakkabılarını bağlamasını bekliyoruz ya.
Vara mı gitti acaba hakem? Aha.
Aha. Daha da aha.
Hayır! Oha yiyorduk lan.
Oğlum ne oldu az önce ya? Neler oldu ya?
Bizim Dinamo Kiev o Rüştü şey var ya içeride, o oldu. Biz böyle takımlara karşı böyle bir saçmalıyoruz, bir afallıyoruz.
Evet.
Hollanda ya da İspanya olsa karşımıza ne bileyim ya İtalya böyle daha güzel oynarız.
Ve
Daha evet.
Nedense böyle rakipler olunca böyle bir elimiz ayağımıza dolanıyor.
Hocam motivasyon eksikliği o zaman bu.
evet, rakibi küçük görme,
Kesinlikle abi. Evet.
E o zaman bu da teknik direktörün işi değil mi hocam yani şimdi?
sallamama.
Evet.
Takımı motive edemez adam altı günde.
Fatih Hoca şimdi var ya çoktan gömleğin üst düğmelerini açmıştı.
Üf. Adam Türkçe bilmiyor. Nasıl motive etsin ki?
Yani
Türk milli takımını.
Kim gelmeli başına?
Fatih Hoca.
Tam uyuyacak adam kimdir biliyor musun? Böyle turnuva, murnuva ayağına atak oynatacak.
Mustafa Denizli.
Sergen'dir.
Sergen olur ya. Sergen Yalçın
Sergen olur ve motivasyon konuşmasını da yapar yani.
yapar. Sergen Yalçın olur. Net.
Tam da istediği gibi Sergen Hoca'nın, böyle çalışmayacak fazla.
Aynen.
Öf. Cengiz aferin lan sana.
Oo.
Evet.
Çok güzel.
Ulan be çok güzel ya.
Çok.
Güzel yere kesti. Taç.
Lan düşman gemilerine toplu saldırı gibi orta açtı herif ya.
Ama birine çarpsa gol olacaktı o yüzden.
Birine çarpsa girerdi.
Biraz bilerek o yüzden sert kesti.
Abdülkerim bırakmaz. Bıraktı.
Bıraktı. Çok kolay da sıyrıldı.
Şu yirmi numaradan nasıl çalamıyor?
Evet lan.
Ne oluyor oğlum ya? Niye herkes yere düşüyor?
Allah'tan adam kazmanı. Bu ne oğlum?
Lan yirmi numara koş koşamıyor da nasıl çalım yersiniz ondan?
Bitiricilik adamda dokuz.
Hayır adam zaten ayakta duramıyor.
yüz üzerinden.
Nasıl çalım yersiniz ondan?
yüz üzerinden dokuz oğlum bitiricilik.
Oo.
Oo! Bu isim ya.
bir milyon dokuz yüz yedi.
iki milyon dedim sana.
Gol!
Gol!
Abdülkerim!
Abdülkerim'e gol!
Dediğimiz gole ulaştık. Aman Allah'ım. yirmi ikinci dakika.
Aferin Abdülkerim, aferin oğlum.
Galatasaray'da olduğu gibi milli takımda da gol atmak nasip oldu vallahi kendisine. Tebrikler
Ya taraf
Ya ya yeter
kardeşim.
tutmayalım ya. Taraf tutmayalım.
artık ya.
Biz de beş, biz de şeyiz.
Ya
Milli takım şu anda ya. Bırak biz de seviyoruz Abdülkerim'i.
hala takımcılık ya.
Ya tarafla ne alakası var arkadaşlar? Galatasaray'da olduğu gibi gollerine devam ediyor dedim.
Yalnız bir stoperimiz asist yapıyor, diğeri gol atıyor. Güzel pozisyon.
Şöyle bak. Gördün mü kafayı? Gördün mü kafayı?
Bence bu.
Bak şöyle. Oo, Umut!
Oo, çok güzel vurdu lan.
Ah be olsaydı.
Ah be, gerçekten olsaydı çok güzel gol olurdu.
Şov golü olacaktı. Muz nereden geldi aklına ya?
Palmiye'de yetişiyor demiştin ya o.
Vur!
Yapıştır!
Buradan da Enes Ünal'a tekrar geçmiş olsun dileyelim. Enes'im yok abi.
Cenk'e de Suudi Arabistan'dan yetmiş beş milyon euro vermişler.
Kime?
üç yıllığına Icardi'ye.
Evet.
Twitter'da gördüm, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum.
Evet.
Galatasaray'ın forvetisinin üç milyon euro para alıyorsun.
Evet.
Bu sene de işte şampiyonlukta büyük pay sahibi oldun.
Aa çok güzel var hakikaten.
Ve yani sen Türksün ve Galatasaraylı.
Evet.
Bağlılığın da var gönlünde. Ve Arap Ligi'nden sana yıllık yirmi beş milyon euroluk bir teklif geldi.
Evet.
Ben giderim.
Ne yaparsın, gider misin?
Giderim.
Ben gitmem.
Lan şunu ya.
Ya nasıl gitmiyorsun yirmi? Karın var, çoluğun var, çolban var. Onlara danışacaksın önce.
Lan, lan şu an yalan söylediği öyle belli ki kaşının kalkmasında.
İstanbul'da
yetmiş beş milyon euro üç sene sonunda.
Kardeşim.
olsun oğlum, ben ülkemde zaten kralım. Daha fazlasını ne yapacağım ya?
Ne mi yapacaksın?
Evet.
Daha fazla harcarsın.
Ya ne, ne, ne kadar harcayacaksın zaten?
Daha fazla.
Ne yapacaksın ya?
Dostum yetmiş beş ile üç arasında çok büyük fark var.
yirmi beş kat kadar.
üç milyon euro mu peki?
T L alıyorsun.
Aa! <laughs> üç milyon T L ne lan? <laughs> Net gittim şu anda.
O çok seviyorsun.
Net hangi bilet?
Ma, ma,
Uçak.
Hayır.
madem Selim, sana bir soru.
Hı. Buyur kardeşim.
Premier Lig'den bir milyon sterlinlik teklif geldi. Arap Ligi'nden yirmi beş milyon euroluk teklif geldi.
Ha.
Kaç yaşındayım?
Fark etmez. Yaşında sen. yirmi yaşındasın.
Oğlum benim parayla şu anda da benim futbolcu olmama gerek yok. Şu anda beni mesela Fasafiso değil de atıyorum. Sokrates. Aradı.
Evet.
Burak'cığım, Selim'cim aylık on bin dolar veriyor dese ben giderim kardeşim. Kusura bakma. Beni yirmi katına vermene gerek yok kardeşim. Ben giderim. Para nerede? Ben oradayım. Beni parayla satın alabilirsin. Ben ne, ben netim ya, ben açayım abi.
En azından dürüst bir arkadaşımız oğlum.
Beni parayla satın alabilirsin kardeşim.
Evet.
Harezmi sıfırı bulurken bunun karakterinden faydalanmış.
Hayır bak ben dürüstüm abi.
Lan!
Gol! Gol! Ferdi atıyor, Ferdi!
Bravo.
Ferdi ve gol geldi.
Hakem bara mı gidiyor? Ne oldu?
Yo.
Evet, VAR'a gitti pozisyon sevgili dostlar. Ferdi basmış görünüyor.
Gibi.
Evet ama topa dokunmuş, aynı zamanda basmış adamın sol
Ya.
Basmış, basmış.
ayağına basmış basmış.
Hakem bir emin olamadı.
Ya.
İptal.
Evet, gol iptal oldu sevgili dostlar. Ferdi'nin sarı kartı.
Bir de sarı kart.
Olsun, olsun atarız. Gene atarız. Motivasyon düşmemesi lazım. Orada da iki sıfır hala bak. Ana tabeladan düzeltemediler, görüyor musun? O derece teknolojiden yoksun adam.
Evet aynen.
dört dakika uzatma verdi.
Yapıştır Cengiz.
Vur lan.
Cengo o nedir ya?
Top otoparka gitti ya. Vallahi otoparka gitti.
Oğlum top ne otoparkı lan? Letonya sınır dışına, <laughs> sınır dışına çıktı ama koyayım top ya.
Lan ülke değiştirdi. <laughs> Top ülke değiştirdi.
Topa vize çıkartıyorlar şu anda ya. Yok gerçi çıkartmıyor değil mi?
Çıkartmıyorlar onu.
Avrupa Birliği'ne.
O şu anda komşu ülkenin hava sahası tarafından.
Doğru.
Liechtenstein miydi?
Neyi sayın?
Liechtenstein mı?
Liechtenstein mi?
Neydi komşusu? Bilmiyorum ki.
Litvet kim lan?
Ne şey, bizim şey yok muydu o?
<laughs> Liechtenstein. Frankenstein'ın yaşadığı yer.
Liechtenstein değil.
Lan Liechtenstein.
<laughs> Ne değil?
Liechtenstein, Lich.
Let me check. Liechtenstein yokmuş.
Lan zaten Liechtenstein gibi bir yer yok.
Liechtenstein.
Neydi lan o, o ülkenin adı?
Liechtenstein, Liechtenstein.
Ne?
Liechtenstein.
Tahmin nasıl okunuyor?
Liechtenstein.
Liechtenstein.
Lich diyor hala ya.
Almanca gibi öyle mi?
Ya senin Almancadan ne haberin var ki?
Yo ben bilirim biraz.
Konuş lan.
Nine.
Du, du hast, du hast mich.
Nine.
Oh, zero zero.
<laughs> Hakan Atar.
Kerem, Kerem atar oradan.
Hakan Atar.
Atamaz.
Nesine?
Niye gireyim ki?
Öyle bir...
Atarsa kendim de sevineceğim. Niye sevineceğim bir şeyden bir şey kaybedeyim ya?
Belki kazanacaksın. Atarsa bugün de dışarı çıkıyoruz.
Üzülürüm. Atmazsa?
Çıkmıyoruz.
Düşünüyorum müdür ya.
Şeytan azapta.
Kudurdun ya.
Hadi sık elimi.
Geliyor. Geliyor.
Bakayım, tamam.
Sık elimi.
Ne için lan?
Dışarı çıkacağız diye.
Ha. Tamam gel.
Ya
<laughs> Yani Erdal Bey hiç risk almadın ya.
sıfır ya.
<laughs> Evet sevgili dostlar, ilk yarının sonuna geldik. İkinci yarıda yeniden görüşmek dileğiyle. Evet sevgili dostlar, ikinci yarıdan herkese merhabalar. Hızlı başladı maç ikinci yarı.
<laughs> Adam çözsüz gibi. Adam ben adam adam bana bak. Bu ne ya?
Orkun o nasıl bir pastır ya? Bir şey yapamaz yirmi numara. Asiktir. Gol yedik.
Oo. Çok iyi orta açtı adam ya. Çok iyi orta açtı abi.
Ya Letonya'dan gol yemeyin ya. Ya gerçekten ya.
Baba hareketlere bak, hareketlere.
Sanki Ronaldo ya.
Sen kimsin oğlum?
Güzel orta açtı ya. Bir şey yapamaz dedik ama. Abi Letonya'dan gol yiyemezsin ya. Ya yememelisin ya. Yani
Ben size dedim bir gol bize şart dedim.
çok sinirleniyorum ya. Vallahi şu masayı kıracağım. Kasımpaşa stadına benziyor.
Yani Stephen Kuntz bana gelmiyor ya.
Olmaz acı.
Geçmiyor ya o his.
Gelmez. Güzel bir kadro var elinde ama hiç oynatamıyorsun.
Gerçekten iyi adamlar var ya.
Evet. Ya bireysel olarak inanılmaz iyi hepsi ya.
Biz Fırat'ı unuttuk lan çağırmayı.
Gelmez zaten. Şey derdi. Ya, ya dostum bilmiyorum ya. Ya
Yayınla onu. O da bilsin.
Bilsin abi.
yani öyle. Ya dostum bilmiyorum ya. Ne kadar çok sinek var lan.
Letonya'ya bak, pislik ya. Sinek dolu.
İlaçlamamışlar ya Letonya'yı.
Evet.
Ülkeyi ilaçlamamışlar kanka.
İlaçlamamışlar.
Zamanında o çimleri kesip ilaçlasalar böyle sinekler olmazdı.
Ha.
Aha! Oo!
Çok güzel esti abi.
Cengiz attı. <laughs>
Kes burayı kes. Kafama ne vuruyorsun lan?
Kafana vurmadım, eline vurdum lan.
Gerçekten de Malkoçoğlu gibi vurdu yapıştırdın ha.
Malkaç mı?
Malkoçoğlu.
Yalnız çok güzel pas verdi ha.
Evet.
Orkun'dan sanat eseri bir pas.
Yalnız Cengiz'i çıkar dedim, adam gol attı.
Demin de nasıl gol? Biz gol yemeden önce bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bitti o pozisyonu gol. Senin gerçekten tahminler inanılmaz bu.
İkiyi bulduk arkadaşlar. İkiyi bulduk.
Ne zevklidir lan eğer de böyle Letonya'da yaşıyorlarsa böyle Türk milli takımı oraya gelmiş. Toplaşıp elli kişi gitmiş.
Ay.
Adamların hayatında bir anı.
Büyük anı.
Evet, güzel bir anı. Evet.
Evet.
Büyük anı yani.
Bunda da yenseler, Letonyalı gurbetçilerimiz sevinseler, Euroları gelip yazın ülkemizde yeseler çatır çatır.
Sevinmezler mi?
M S N gibi şey gelmiş ya, şarkı dinleme özelliği.
Ha, sevdiğim bir şarkıyı seçip koyuyorsun kanka, o kadar.
Gözüküyor. Sen de koymuş.
E, M S N vardı zaten.
Koydum.
Sen ne koydun?
Wait grubunun bir şarkısını koydum.
Niye kendi şarkını koymadın?
Kendi şarkımı dinliyorum sürekli oğlum.
Hayır, millet de görsün hesabı. Takipçilerim var ya otuz bin tane. Yani mantıklı olmaz mı?
Doğru söylüyorsun. <laughs> Ben oraya gerçekten sevdiğim bir şarkıyı koydum.
Ay!
Ay!
A aferin lan Mert.
Oh be!
Yiyorduk lan.
Mert'ten güzel bir refleks kurtarışı.
Evet, güzel refleks. O boya rağmen üf. Barış ve Eren Elmalı.
Ve Barış Alper geliyor. Barış'ın vücut da var ha. Şş.
Ve yaşı da genç ha çocuğun.
Evet.
Ben geçen YouTube'da bizim gibi program yapanları izledim.
Evet.
Üzüldüm açıkçası bizim o rakamlara gelmeye. Çok düşükte kalıyoruz. Millete elli bin, altmış bin, yüz bin izliyorsunuz. Arkadaşlar onları izleyeceğinize kadar gelin biz izleyin. Çok daha güzel ve çok daha kaliteli. Gerçekten öyle.
<laughs>
Çok kötü programlar ama nasıl yüz, yüz binler izleniyor ya?
Takipçileri var.
Oğlum.
Ama işte bizim onlar bize gelmeli ya.
Ve gelecekler zaten.
Ya o önerilere düşmekle alakalı bir şey. Zaman içerisinde daha fazla önerilere düşüyor.
Evet.
Ya ben buradan ne kadar kişiye ulaşırsam o kadar iyi.
Gelecekler zaten ya. Kaç tane yorum var işte sizi daha yeni keşfettik diyenler.
Gelecekler oğlum.
Sakalların da çok uzadı ya. Oha ne kadar uzun lan.
Oo.
Ne kadar uzun.
Oğlum kırmızı kart gerekmiyor mu lan ona?
Bakayım.
Oğlum benim sakalım.
Nasıl bu kadar düz? Ne sürüyor?
Bir şey söylemiyorum. <laughs>
Fönlüyor.
Kırmızı kart!
Kırmızı geldi.
Aa!
Burada senin bir dudağımı severken.
Golü atan.
Ha, ikinci sarı kart.
İkinci sarı karttan kırmızı geldi arkadaşlar. Emsiz.
Hiç itiraz etmedi. Pozisyonu görmedim çünkü senin dudaklarınla oynuyorum.
Cenk.
Adamların tacı duran top gibi ya.
Oğlum adam da uzun lan.
Vallahi.
Adam da uzun ama ha.
Lan bu mancınık gibi bak. Bak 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 bak.
Mızrak atıyor pezevengin oğlu ya.
Hala şu anda rahatlayamıyorum, inanır mısınız? on kişi kalmalarına rağmen. Bak al işte. Al işte. Ay kalp krizi tansiyon.
Astiktir. Yiyormuşuz lan.
Vallahi yiyormuşuz oğlum bak, ucuz kurtulmanın böylesi ya. Oğlum inanılmaz adamlar on kişiyle dokuzu zaten baskıda şu anda ya.
on kişiyle bize baskı yapıyor.
Haydi Türkiye.
Tam zamanı, tam zamanı.
Şimdi.
Şimdi, şimdi,
Türkiye.
Şimdi.
şimdi, şimdi. Kimdi lan o?
Şimdi. Şimdi ah şimdi.
Kimdi ya? Tarkan.
O kimdi değil miydi?
Kimdi?
Kimdi? Şimdi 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 söyle.
Söyle. Acaba biz de burada maç yorumlarken orkestra falan mı koysak, böyle bateri falan diye böyle bir espri yapınca orası.
Aynen. Olur mu?
Tuşeler diyoruz. Olmaz.
Niye?
<laughs>
Yok sordum. Sordum olmaz dedi. Niye diye merak ettim. Neden?
Daha biz orkestra mı getireceğiz buraya?
Ha?
Aa.
Hayır! Yedik ya! Yedik ya! Dedim ama ben size.
Abi böyle ya olacak iş mi ya bu?
Dedim ama ben size.
Biz nasıl eksik yakalanırız ya orada?
Ya biz bitti demeden bitmezlerdi ya eskiden.
Bitti. Adamlar bildiğin bizden daha fazla ceza sahamızda.
Yani olacak iş değil ya bu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu olacak iş değil abi yani. on kişi Litvanya beraberliği yakalayamaz ya. Kusura bakmayın ya artık.
Ya ne kadar kolay bir gol ya.
Şuraya bak.
Ya şu adam bomboş ya.
Çok saçma goller kaçırdık. Atabilirdik.
Geç oğlum.
Oh!
Oh!
Gol! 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 Barış Alper Yılmaz!
Oha gol attık lan.
Ya şu golün güzelliğine bakar mısınız?
Oha.
Barış'ın ortası.
Yemeyin lan gol.
Gol.
İrfan Can'ın kafası.
Yemin lan gol. Evet tertemiz ya. El atmışsın ya.
Çok iyi be.
Ben dışarı çıktı zannettim ya.
Çok iyi orta be. İrfan Can. Çok güzel bitiriş bu arada. Bitiriş de çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Evet evet evet. Yani aslında bak okey çok güzel ama bizim buraya getirmemiz lazım ya.
Oh be. Ya evet ya yani.
Yani abi atın dört beş.
Ah, <laughs> kalp krizi.
Bak bak hepsi sıralı.
Baba ne yapıyorsunuz ya?
İleri çıkacaklar.
Tren.
Kanka rugby gibi.
Ne yapıyorsunuz beyler? Hakem geldi. Ne yapıyorsunuz <laughs> burada?
Oğlum bu ne stil lan?
Al kanka direkt uzun vuracak.
Uzun vuracak işte. Aman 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 aman.
Yapmayın lan.
Lan ne? Penaltı yok diye ya, yapma.
Gerçekten lütfen bitsin bu maç.
Yaşlandık ya.
Lan durduk yere stres sahibi olduk ya.
Dertlendik ya şu anda.
Bitecek galiba.
Artık bitsin artık. Yedi buçuk oldu, bitsin artık. Selim söyle şunları bitsinler.
Kaleye diyormuş abi.
Tamam Koku. Bitirecekler galiba.
Bitti. Bak koku aldı bitti.
Tamam artık bitti. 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 Letonya'yı yendik.
Yemin ederim var ya.
Yani çok şükür ya.
Vallahi billahi ya.
Son saniye golüyle yendik ya.
Ya ne gerek var bunlara ya? Çok şükür.
Ömrümüzden ömür giden bir maç oldu.
Evet.
Olsun, gene de kazandık.
Gitti geldi, gitti geldi, geldi.
Barış Alper gerçekten tebrikler. Bence maçın adamı sensin.
Evet, oyunu, oyunu hareket getirdi.
İkinci yarı Barış hamlesi olmasa demek ki biz mahvolacakmışız.
Evet.
<laughs> Erdoğan Bey'e ve Selim Bey'e çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki milli maçta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Goodbye. Bye bye.